Merhaba sevgili öğrenciler. Şanlıurfa Ölçme Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan çalışma soruları birlikte çözelim. Birinci soru. Bir bölgede rüzgarın oluşabilmesi için o bölgede basınç farklılıklarının meydana gelmesi gerekir. Böylece hava yatay olarak bir yerden başka bir yere hareket ederek rüzgar oluşturur. Aşağıdaki grafikte A ve B şehirlerinde farklı günlerde aynı saatte ölçülen sıcaklık değerleri verilmiştir diyor. Sadece grafiğe bakılarak A, B şehirleri için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir demiş. Arkadaşlar A şehri pembe olarak gösterilmiş şu şekilde grafiği. B şehri ise yeşil olarak gösterilmiş. Şimdi biz ne biliyoruz? Basınç farkından kaynaklı olarak rüzgarın oluşabileceğini biliyoruz. Rüzgarın oluşabileceğini biliyorsak o zaman bu basınç farkından kaynaklı olarak rüzgar neydi arkadaşlar? Soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru gerçekleşen yatay hava hareketiydi. Soğuk bölge yüksek basınçtı. Sıcak bölge alçak basınçtı. Soğuk bölgede alçalıcı hava hareketi görülürken sıcak bölgede yükselici hava hareketi görülüyordu. Arkadaşlar biz neden soğuk sıcak kavramlarına değindik? Çünkü rüzgardan bahsedebilmemiz için burada bize sıcaklık değerleri verilmiş. O zaman sıcaklık değerlerinden yüksek ve alçak basıncı bulabiliriz. Şimdi günlere bakalım. Bunu daha iyi anlayabilmek adına tüm günlerdeki rüzgarın yönlerini ilk etapta bir bulalım. Şimdi pazartesi nasıl oluşuyor? Salı, sonra çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi günleri oluşan rüzgarı bulalım arkadaşlar. Şimdi bakalım. Pazartesi gününe baktığımızda pembe olan bize neyi gösteriyordu? A şehrini. Yeşil olan B şehrini. Kim daha soğuk arkadaşlar? Bakın bu 10 dereceye denk gelmiş. Bu ise 25 derece arasında. 30 ile 20'nin arasında kalmış. 25 derece olarak kabul edebiliriz. O zaman kim daha soğuk? Pembe olan. Kimdi? A'ydı. O zaman burada rüzgar A'dan B'ye doğru oluşacak. Salı gününe bakalım. Salı günü de arkadaşlar pembe daha yukarıda kalmış. Yeşil aşağıda kalmış. O yüzden salı günü nedir rüzgar? B'den A'ya doğrudur. Çarşamba gününe bakalım arkadaşlar. Çarşamba günü de gördüğünüz gibi eşitlenmiş sıcaklıklar. O yüzden nedir? Burada rüzgar oluşmayacaktır. Çarşamba gününü bu şekilde gösterelim. Perşembe gününe bakalım. Perşembe sıcaklık kimin daha yüksek? Yeşil olanın. Pembe olan daha aşağıda olduğu için soğuktur. O zaman yine A'dan B'ye doğru olacak Perşembe günü. Rüzgarın oluşumu soğuk bölgeden sıcak bölgeye doğru. Cuma gününe bakalım arkadaşlar. Cuma günü yine kim aşağıda kaldı? Soğuk olan pembe, yeşil olan daha yukarıda. O zaman yine nedir arkadaşlar? A'dan B'ye doğrudur.
Cumartesi gününe bakalım arkadaşlar. Bu sefer pembe yukarıda kalmış. Yeşil aşağıda. O zaman yukarıda kalan daha sıcaktır, aşağıda kalan daha soğuktur. Bu sefer de rüzgarın yönü B'den A'ya doğrudur. Şimdi bu bilgiler ışığında bakalım A'ya. Sadece 2 gün hava A şehrinden B şehrine doğru hareket eder. Arkadaşlar A şehrinden B şehrine doğru pazartesiydi. Ve bu durumda perşembeydi. Bir de cuma günüydü. Yani 3 gün, 2 gün değil. O yüzden bu yanlış oldu. Perşembe günü B şehrinde hava bulutludur diyor. Perşembe gününe bakalım, A'dan B'ye doğru mu? B bölgesinin daha sıcak olduğunu söyledik. Sıcaklık fazla ise burada nem fazladır, buharlaşma fazladır. Buharlaşmanın fazla olduğu yerde de bulut oluşumu gözlemlenir arkadaşlar. O yüzden bu ifademiz doğru. C'ye bakalım, iki şehir arasındaki hangi günlerde en şiddetli rüzgar olduğu belli değildir demiş. Arkadaşlar rüzgarın en şiddetli olabilmesi için sıcaklık farkının en yüksek olması lazım. Bu günlere baktığımızda sıcaklık farkının en yüksek olduğu zaman dilimi burada pazartesidir. Bakın arkadaşlar her bir birim 10 dereceye denk geliyor. Burada 15 derecelik bir fark oluşturmuş. Yine salı gününe bakalım. Bakın salı gününde burada yaklaşık 5 derecelik bir fark var. Çarşambaya bakalım. Çarşamba eşit. Perşembeye bakalım arkadaşlar. Perşembe gününe baktığımızda bakın 10 derecelik bir fark var. Cuma'da da 10 derecelik bir fark var. Cumartesinde de 10 derecelik bir fark var. Ama pazartesi 15 derecelik bir fark olduğu için belli değildir demiş. Bellidir. O yüzden bu da yanlış oldu. A şehrinde 4 gün alçalıcı hava hareketi görülür. Alçalıcı hava hareketi varsa A şehrinin soğuk olduğu günleri alacağız. O zaman kaç gündür A şehrinin soğuk olduğu? 1, 2, 3. Burada 4 demiş, 3 olması gerekiyordu. O yüzden bu da yanlış oldu. Doğru olan Bursa seçeneği olacak. İkinci soruya bakalım arkadaşlar. Bir akrebin doğal ortamında gözlemlenmesi ile ilgili demiş. Elde edilen araştırma sonuçları aşağıdaki gibidir diyor. Bu araştırma sonuçları ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Akreplerin karınlarında çok sayıda nefes deliği bulunur. Bu nefes deliklerinden sadece biri bile açık olsa yine de hiç zorlanmadan nefes almaya devam ederler. Vücudunu saran güçlü kabuğu akrebi sadece düşmanlardan değil, çevreye yayılan güçlü radyasyonlardan bile korur demiş. Ayaklarında bulunan alıcı moleküller sayesinde her türlü hareketi, titreşimi ve sesi algılayabilirler. Böylece çevrelerindeki olaylara karşı önlem alabilirler demiş. Şimdi bire bakalım. Elde edilen sonuçlar akrebin yaşadığı ortamda yaşama ve üreme şansını arttırıyorsa bu durum adaptasyona örnek olarak verilebilir. Burada arkadaşlar bahsedilen durumların tamamı adaptasyona örnektir. Dolayısıyla adaptasyonda yaşama ve üreme şansını arttırır. Bu ifademiz doğru olacak.
İkiye bakalım. Yüksek sıcaklığın bulunduğu ortamda bekletilen akrep olumsuz çevresel koşullara dayanıklı olduğundan nükleotit dizilimlerinde bir değişiklik olmaz demiş. Şimdi arkadaşlar bu duruma baktığımızda yüksek sıcaklıkla ilgili bir durumdan bahsetmemiş. Yani yüksek sıcaklığa karşı nasıl bir davranış sergiliyor onunla ilgili bir durumdan bahsetmediği için bunu alamıyoruz. 3'e bakalım. Akrepler ayaklarında bulunan alıcı moleküller avcılara karşı kendini savunma imkanı sağlar. Son verilen bilgi de bu durumu ispatlıyor arkadaşlar. O yüzden bu da doğru olacak. Cevabımız 1 ve 3'ten Bursa seçeneği olacak. Üçüncü soruya bakalım. Mustafa maddelerde meydana gelen değişimlerin neler olabileceğini gözlemlemek için aşağıdaki deneyi yapıyor. Birinci deneyde küp şekeri arkadaşlar çekiçle eziyor. Bu şekilde toz haline getiriyor. İkinci deneyde küp şekeri sıcak suya atıyor. Çözülmesi sağlanmış. Üçüncü deneyde küp şeker kap içerisine alınarak ısıtılıyor. Bu şekilde de gösterilmiş. Hangisi yanlıştır diyor. A'ya bakalım. Şekerin çekiçle ezilmesiyle şekerin tanecikler arasında bağlar koparak birbirine yaklaşır demiş. Arkadaşlar burada bağ kopma işlemi kimyasal değişimde olur. Küp şeker burada sadece fiziksel görüntüsü değişmiş, toz haline getirilmiş. Burada bağlar koparak birbirine yaklaşır derken sanki bir kimyasal değişim gerçekleştiği söylenmeye çalışılmış. Burada bir kimyasal değişim yok, fiziksel değişimdir, bağlar kopmaz. O yüzden cevabımız A olacak ama diğer seçeneklere de bakalım. Deneylerden birinde meydana gelen fiziksel değişim sonucunda şeker gözle görülmez hale gelir. Evet arkadaşlar, burada sıcak suda çözülmesi sağlanmış. Çözülme işlemi fiziksel değişimdir ve burada şeker gözle görünmez hale gelmiş. Bu bilgi doğru. Şekerin kap içine atılıp ısı verilmesiyle yaprakların sararması aynı değişim türüne örnektir. Yaprakların sararması işlemi kimyasal değişimdir. Burada da arkadaşlar küp şekerin ısıtılması sağlanıyor. Bir müddet sonra bu karamel haline gelecektir. O yüzden burada da bir kimyasal değişim olacaktır. Dolayısıyla aynıdır yaprakların sararması ile ilgili durumla. D'ye bakalım. Sadece bir deneyde maddenin iç yapısı değiştiğinden yeni madde oluşur demiş. Evet arkadaşlar, bu da son durumdadır. İç yapı değişip yeni madde oluşması kimyasal değişimi söylüyor. O zaman bu 3 verilen deneyden sadece bir tanesinde, o da 3. deneyde kimyasal değişim vardır. O yüzden bu bilgiye de ulaşabiliyorum. Cevabımız buradan A oluyor. Dördüncü soruya bakalım. Ahmet arkadaşı Fatih ile konuşurken Karadeniz bölgesinde yaşadığını ve bu bölgenin her mevsim yağışlı olduğunu söylemektedir. Fatih ise Şanlıurfa'da yaşadığını ve yazın gelmesiyle son 5 gündür havanın daha sıcak olduğunu söylemektedir. Hatta dün sıcaklığın 50 dereceye kadar çıktığını belirtmektedir. Ahmet ve Fatih'in konuşmalarına bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. A'ya bakalım. Ahmet bulunduğu bölgenin ikliminden bahsetmektedir. Evet arkadaşlar, Ahmet Karadeniz bölgesinde yaşıyor ve yağışlıdır diyor. Her mevsim yağışlıdır diyor.
O yüzden burada nedir? İklime ait bir özellik verilmiş. O yüzden iklimle ilgilidir. Doğru. Fatih Şanlıurfa'nın hava olaylarından bahsetmektedir. 5 günlük bir zaman dilimi var. Hatta demiş burada dün sıcaklığı vermiş. 50 derece, yani bir günlük bir veri var. O yüzden nedir bu? Hava olayından bahsetmiştir. Doğrudur. C'ye bakalım. Fatih'in belirttiği durum. Fatih'in belirttiği durum hava olayıydı. Hava olayını meteorologlar inceler. O yüzden bu yanlış oldu. Ahmet'in gözlemleri uzun zaman diliminde yapılan gözlemler sonucunda ortaya çıkmıştır. Evet arkadaşlar, iklimden bahsediyordu. Yağışlı diyordu. Bu durum uzun yıllardaki verilere dayanır. Yani en az 25-30 yıllık veriler sonucunda ortaya çıkar. Bu da doğru olacak. Yanlış olan şık Ceyhan olması gerekiyor. Beşinci soruya bakalım. Bazı canlılar haberleşmek için demiş feromon adı verilen bir madde üretir. Ayrıca feromonlar iz bırakma, düşmandan korunma, bir yerde toplanma ve üreme amaçları için karınca gibi canlılar tarafından çevreye bırakılırlar demiş. Bilim insanları çevresine feromon yayan bir karıncanın DNA yapısını inceleyerek bu feromonun hangi gen tarafından kontrol edildiğini tespit etmişler. Daha sonra bu gen feromon üretme özelliği olmayan başka bir karınca türüne aşağıdaki gibi aktarılmış diyor. Bakın arkadaşlar, burada feromon bulunan karınca var. Burada feromon bulunmayan karıncanın DNA parçası var. Burada istenilen gen var. Bu bölgeye aktarılıyor. Bu sayede arkadaşlar feromon bulunmayan karıncaya aktarılınca karıncalar çevreye feromon yayıyor. Yani burada bir gen aktarımı işleminin gerçekleştiği anlatılmış. Şimdi bakalım verilenlere göre ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. İstenilen özelliğe sahip genin çevresine feromon yayma özelliği olmayan karıncalar aktarılması sonucunda bu karıncalar yeni özellik kazandı. Evet arkadaşlar, istenilen gen bu feromon adlı maddenin üretilmesiydi. O zaman bu feromon bulunmayan karıncaya aktarıldı. Karıncaya aktarılınca karıncanın özelliği değişti. Önceden bu özellik bulunmuyordu. Şimdi bulunur hale geldi ve bunlar da feromon yaymaya başladı. O zaman bu bilgiye ulaşabiliyorum. 2'ye bakalım. Çevresine feromon yaymayan karıncalara aktarılan genin sonraki nesillere aktarıldığı görülürse bu özelliğin kalıtsal olduğu sonucuna ulaşır. Evet arkadaşlar, baktılar ki nesilden nesile aktarılıyor. O zaman nesilden nesile aktarımı gerçekleşiyorsa bu özelliğin kalıtsal olduğu sonucuna ulaşabiliriz. Bu da doğru.
Farklı özelliklere sahip karıncaların gen yapısının değişmesi karıncalar arasında varyasyona neden olur. Arkadaşlar ilk durumda neydi? Feromon bulunan karınca vardı. Burada ne vardı? Feromon bulunmayan karınca vardı. Tür aynı oldu. Birinde feromon bulunmuyordu, birinde bulunuyordu. O zaman ne yaptı? Çeşitlilik mi sağlandı? Bu da varyasyona neden oldu. Doğru. Bu durumda arkadaşlar cevabımız her üçü de oldu. Denizli seçeneğine ulaşmış olduk. Altıncı soruya bakalım. Belirteçler bir maddenin asit ve baz olduğunu karar vermek için kullanılır. Kırmızı lahana, ortanca bitkisi gibi bitkiler doğada bulunan belirteçlere örnektir. Kırmızı lahana suyunun normalde rengi mordur. Kırmızı lahana suyu bazik çözeltide yeşil, asidik çözeltide kırmızı renk alır. Ortanca bitkisi ise bazik toprakta pembe, asidik ortamda mavi renk çiçek açar diye bilgiler verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada Ertuğrul'un yaptığı deneyler verilmiş. T, Y ve Z çözeltileri bulunmakta ve içlerine sırasıyla önce K çözeltisi, sonra L, sonra K, sonra tekrar L çözeltisi damlatıldığı gösterilmiş. Şimdi şu bilgilere dikkat edelim. T sıvısının rengi damlatma işleminden sonra maviye dönmüş. T sıvısı burada mı? Sarıydı. Sarıdan sonra ne oluşmuş? Mavi renk oluşmuş. Z sıvısının ise baz olduğu biliniyormuş. O zaman şurada baz olduğu biliniyormuş. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Ertuğrul L çözeltisini kırmızı lahana kullanarak hazırlamıştır. Şimdi bunu şuradan ayırt edebiliriz. K çözeltisi damlatılıp mavi renk oluşturuyorsa mavi renk oluşumu kimde verilmişti? Ortanca bitkisinde. Yani ortanca bitkisinde asitlerde mavi renk oluşuyormuş. O zaman bu asitmiş. Demek ki K çözeltisi ortanca bitkisidir o zaman. Buradaki K çözeltisi de ortanca bitkisidir. O zaman L çözeltisine ne kalır? Lahana suyudur o zaman. Kırmızı lahana suyudur. Çünkü iki farklı çözelti var. K'nın ortanca bitkisine ait olduğunu biliyorsam geriye kalan da nedir? Lahana suyudur. Doğru. 1'e doğru dedik. 2'ye bakalım. Z sıvısına K çözeltisi eklendiğinde nerede? Burada. Üçüncü durumda Z sıvısına K çözeltisi eklendiğinde bunun baz olduğunu biliyorsak K çözeltisi ortanca bitkisi miydi? Ortanca bitkisi bazik toprakta ne oluyordu? Pembe oluyordu. O zaman bu durumda pembeye dönüşür mü? Evet arkadaşlar, bu durumda doğru. Üçüncü duruma bakalım. Damlatma işlemi sonunda Y sıvısının rengi kırmızıya dönmüş. Y sıvısı nerede? Burada. Damlatma işlemi sonunda Y sıvısının rengi kırmızıya dönmüş ise Y sıvısı güçlü bir bazdır demiş. Kırmızı olma özelliği kime aitti? Lahana suyu damlatılırsa çözeltide asit özelliği vardır. Kırmızıya dönüşüyorsa. O zaman arkadaşlar burada kırmızıya dönüşüyorsa bu baz değil, Asittir. O yüzden bu ne oldu? Yanlış oldu. Çünkü baz olması için bunun yeşil olması lazımdı ama bize burada kırmızıya dönüştüğü gözlemleniyorsa denmiş. O yüzden nedir? Kırmızıya dönüştüğü gözlemleniyorsa yeşil olması gerekirdi baz diyebilmemiz için. Burada asit deriz. O yüzden yanlış oldu. Cevabımız 1 ve 2 oldu. 7. soruya bakalım. Ezgi öğretmen mutasyon genlerde veya kromozomlarda meydana gelen kalıcı değişimlerdir tanımından sonra öğrencisi Ayşe kendisine şöyle bir soru yöneltmiştir. Öğretmenim biz 4 kardeşiz. Annemin gözlerinden biri mavi iken diğeri yeşil renkli. Ama kardeşlerimde ve bende böyle bir durum yok. Bu durumun sebebi ne olabilir diye öğretmenine bir soru yöneltmiş. Ezgi öğretmeninin vereceği cevaplardan hangisi bu durumu açıklar niteliktedir demiş. A'ya bakalım. Mutasyonlar vücut hücrelerinde gerçekleşirse sadece o kişiyi etkiler, kalıtsal olmaz demiş. Evet arkadaşlar, doğru cevabımız bu olması lazım. Annenin gözünde böyle bir özellik varken biri mavi diğeri yeşil bu çocuklarında görülmemişse o zaman bu demek ki vücut hücrelerinde gerçekleşen bir mutasyonmuş ki yavrulara nesilden nesile aktarılmamış. Eğer ki üreme hücrelerinde gerçekleşseydi kalıtsal olurdu ama burada olmaz demiş. O yüzden bu doğru. Bu durumu açıklıyor. Diğer seçeneklere de bakalım. Annede meydana gelen mutasyon üreme hücrelerinde meydana gelmiş. Üreme hücrelerinde olsaydı kalıtsal olurdu. Yanlış. Annede meydana gelen mutasyon sonradan gerçekleşmiştir. Hayır arkadaşlar, böyle bir durum yok. D'ye bakalım. Annede gerçekleşen mutasyon genlerinde gerçekleşmemiştir. Gende gerçekleşir, başka bir yerde gerçekleşmez. O yüzden bu da yanlış oldu. Cevabımız A oldu. 8. soruya bakalım. Bezelyelerde mor çiçek rengi aleli baskın, beyaz çiçek aleli çekiniktir demiş. Bu şekilde birinci kuşak çaprazlaması verilmiş. Demiş ki arkadaşlar yukarıdaki mor renkli çiçek tohumu ile beyaz renkli çiçek tohumu çaprazlanırsa birinci kuşak sonuçları verilmiştir diyor. Buna göre birinci kuşak bireylerin kendi içerisinde çaprazlanması sonucu. Arkadaşlar burada saf baskın ile saf çekinik çaprazlanmış, %100 melez elde edilmiş. Bu nedir? Birinci kuşak çaprazlama sonucudur. Bu birinci kuşaktakiler diyor. Kendi içinde çaprazlanırsa, yani o zaman bunların hepsi melezdi. O zaman bu melezleri kendi içerisinde çaprazlarsam ben ne gelir sonuç? Büyük M büyük M, büyük M küçük M, büyük M küçük M, son olarak da küçük M küçük M gelir. Bakalım oluşan tüm bezelyeler mordur. Hayır, %75'i mor. Yanlış. Oluşan bezelye çiçeklerinin %25 olasılıkla, evet arkadaşlar %25 olasılıkla beyazdır. Doğru. Oluşan döllerin %50'si melezdir. Evet arkadaşlar, şu oran %50 bana melez olduğunu söylüyor. Cevabımız bu durumda 2 ve 3'ten Ceyhan oluyor. 9. soruya bakalım.
Bir DNA molekülü üzerinde yer alan ve birbirinden bağımsız olarak çalışan iki gen bölgesel olarak gösterilmiştir diyor. Bu DNA molekülü ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Birinciye bakalım. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen 1 bölgesinin 2 numaralı zinciri üzerinde meydana gelen bir mutasyon demiş. Yani 2 nolu şuradaki mavili alanda bir mutasyon meydana gelirse diyor. Gen 1'in şu mavili alanda meydana gelen bir mutasyon diyor. Gen 2 bölgesinin aynı zincirini etkiler diyor. Arkadaşlar aynı zincirini etkilemez çünkü bu genler birbirinden bağımsız olarak çalıştığı bilgisi verilmiş. Bu DNA ne yapar? Tek tarafta bir mutasyon gerçekleştiyse bu onarılabiliyordu. O yüzden diğer zincirde etkilemeyecek. Bu şekilde devam edebilir. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında 1 ve 2 numaralı zincirlerde oluşacak yeni DNA'nın orijinal zincirleri olacaktır diyor. Evet arkadaşlar, bu 1 ve 2 nolu zinciri şu şekilde gösterecek olursak DNA eşlenmesi gerçekleşiyorsa bu ne yapıyordu? Bir fermuar gibi açılıyordu. Sonra bu 1 ve 2 numaralı zincirlerin karşısına eşlenecek olan zincir geliyordu. O yüzden ne oluyordu buna? 2 üssü, şöyle de 1 üssü gösterirsek o zaman bu 1 ve 2'ler nedir? Orijinal zincirlerdir. O yüzden bu doğru. 3'e bakalım. DNA'nın kendini eşlemesi sırasında gen 2 bölgesinin 2 numaralı zincirinde gen 2'nin 2 numaralı zinciri neresi olur arkadaşlar? Yani şu mavili alan olur. Oluşacak anormallik tek taraflı olacağı için düzeltilebilir. Evet arkadaşlar, tek taraflı oluşuyorsa bu düzeltiliyordu. Karşılıklı oluşuyorsa düzeltilemiyordu. O zaman tek taraflı bir hata varsa bu onarılabilirdi. O yüzden cevabımız 2 ve 3'ten C seçeneği olacak.